Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakın size yalancı, sahtekar, çakma bir burrito gösteriyorum. Bakar mısınız Allah rızası için şunun güzelliğine. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Hadi söyle bakayım. Vallahi yenir. on numara olmuş. Böyle evde duruyorduk. Dedik ki ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bir gün önceden de pilav kalmıştı. Dedim ki ee, biz en iyisi güzel burrito yapalım dedim. Ondan dolayı gittik lavaş mavaş aldık. Böyle çakma, sahtekar bir burrito yaptık. Hazırsanız çok güzel bir video bizi bekliyor. Videomuza başlamadan önce bunun etkisi. Videomuza başlamadan önce de kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hadi biz gömmeye geçiyoruz şimdi bunu. Mis! Her zaman olduğu gibi yine malzemelerimizi sayarak başlayacağız. Cheddar peynir, kaşar peynir, Meksika fasulyesi, mısır, maydanoz, sarımsak, biber, soğan, kırmızı biber. Dünden kalan bir pilavım vardı. Pirinç pilavım. Böyle tapının içinde dolaba koymuştum. Onu da kullanacağım. Araya gitmesin, yazık. Ee, dana kıymamız var. Yağlı ve tortilla ekmeğimiz var. Hazırsanız önce sebzeleri doğrayarak başlayacağız. Ne yapacağız? Soğanı aldık. Ortadan ikiye böldük. Sonra şöyle yaptık. Şöyle bir çizik çektik ve soğanlar tamam. Geliyoruz biberi. Biberlerimizi de yine şöyle çok büyük olmayacak şekilde doğruyoruz. Bir adet sarımsağımız var. Yine bunu da şöyle küçük küçük doğruyorum. Sebzeler tamam. Haydi ocağa geçelim. Önce tavamızı güzel bir ısıtıyoruz. Sonra kıymayı oyuna alıyoruz. Ve önce bir kıymamızı biraz bir pişirelim. Bakın hiç yağ koymadım. Çünkü suyunu bırakacak ya. Suyunu bıraktıktan sonra bir miktar yağ ekleyeceğim. Önce kıymaları bir kavuralım. Kıymalar hafif kavrulduktan sonra hemen sebzeleri oyuna dahil ediyoruz. Sarımsak, biber ve soğan. Şimdi bununla güzel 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 karıştırıyoruz. Henüz yağ eklemedim. Bakacağım yağ durumuna göre. Çünkü kıymam da yağlı olduğu için ondan dolayı yağ eklemedim. Bir bakalım yağını bıraksın. Durum ne olacak? Ona göre ekstradan yağ ekleyebiliriz. Şimdi bunları öldürüyorum. Kıymalar diyor ki milliyiyici bize biraz yağ verir misin diyor. Kuruyum diyor bu aralar. O yüzden böyle hafif bir yağ ekliyorum. Çok olmayacak şekilde. Yani iki yemek kaşığı diyebiliriz. Şimdi sebzeler de ölmeye başladı gördüğünüz gibi. Biraz da böyle yağ ile kavuruyorum. Bu aşamadan sonra hemen baharatlarını vereceğim. Bak yağları hemen çekti kıymalar. Cozurdamaya başladı. Biraz sebzeler ölsün istiyorum. Ondan dolayı biraz daha kavuruyorum.
Bir insan yemek yaparken oynar mı ya?
Kayıtta mıyız? Ya bunu oynamazsa olmaz. Sevgini koyman lazım o yüzden. Bak şuna. Nasıl oynamayacaksın şimdi bunda? Hadi söyle bana. Artık diyor bizim baharatlarımızı ver diyor milliyiyici. O zaman ne yapacağız? Hemen baharatlarını ekleyeceğiz. Biraz kimyon. Severiz. Güzel olur. Biraz karabiber. Bunu da severiz. Bu da güzel olur. Biraz pul biber. Bunu ekstra severiz. Ekstra güzel olur. Evet. Bu da güzel. Biraz da tuz atalım. Evet. Bu kadar yeter. Sonra karıştıralım. Baharatlar bütün kıymalara bulaşsın. Aşk yaşasınlar. Hı. Bu aşamada şöyle biraz mısır ekliyorum. Sonra yıkadığımız Meksika fasulyelerini koyuyoruz. Sonra karıştırıyoruz. Aç altını, karıştır. Şu renk cümbüşünün güzelliğine bir bakar mısınız? Ne diyorsunuz Ezgi Hanım? He, bak mis gibi gözüküyor bak.
Evet, çok güzel gözüküyor rengarenk.
Bak rengarenk. Tam bir renk cümbüşü. Ye beni milliyiyici diyor. Yerim ben seni. O konuda kafan rahat olsun. O konuda hiç gözün arkada kalmasın. Ben seni çatır çutur yerim. Evet. Olayımız işte tam olarak budur. Tam bir renk cümbüşü. Tam bir ye beni diyen çakma burrito. Şimdi bunların hepsini lavaşın arasında buluşturmanın vakti geldi de çattı. Burada bir tutam maydanozumuz vardı ya, onu da ben böyle küçük küçük doğruyorum.
Biraz yeşillik alayım dedim galiba anneciğim.
Evet, yani ben yeşilliği çok sık tüketirim biliyorsun. Benim yeşillikte anlayışım işte bu tarz. Yani böyle biraz olsun. Güzel olur. Kıymamız tamam. Burada ne yapacağız? Şimdi şöyle bir tortilla ekmeğimiz var. Az önce gördünüz, gösterdik. Şöyle bir etin yağını bir alak buna.
İlla bir Adanalık yapacaksın.
Heh. Şöyle bir etin yağını alak buna. Hı, nasıl almayacaksın şimdi bunun yağını? Mis gibi. Elim yanabilir. Bakayım. Oy, bak işte bunu böyle ye. Bak böyle ye bunu. Heh. Gördün mü? Şimdi ne yapacağız? Ben alta biraz kaşar koymak istiyorum. Az biraz böyle bir kaşar koyacağım. Tamam mı altına? Şöyle cheddar'ım var ya. Şöyle bir de iki parça cheddar koyayım. Bir de üzerine koyacağım ya. Hepsi sıralı gitsin. Şöyle iki parça koyalım. Bu kadar yeterli. Şimdi ne yapacağız? Pilavımız var burada. Ben şu pilavdan ekleyeceğim. Pilav güzel olur. Kim ne derse desin. Hem kalan malzemeleri kullanmış olduk, hem de araya vermemiş olduk. Yani israf yok mutfakta. Sonra ne yapacağız? Gelelim şu güzelim kıymadan şöyle bir alalım. Evet. Sonra biraz daha alalım.
Evet.
Ekmek kapanmayacak.
Kapanır kapanır. Az az yapacağım karıcığım kendime gördüğün gibi.
Belli oldu.
Heh.
Zaten <laughs> dört yemek kaşığı, dört servis kaşığı.
Gerçekten az. Heh. Sayma, üçünü sayma. Ne yapacağız? Biraz şöyle bir maydanoz atalım üstüne. İyi olur. Hazır mıyız? Şimdi şurada kaşarımız var ya. Şu kaşardan koyalım şöyle üzerine. Bunu nasıl kapatacağız?
Yok artık.
Bir fikrin var mı bununla ilgili?
Abartı. <laughs>
<laughs> Bununla ilgili bir fikrin var mı? Nasıl kapatacağımızla ilgili?
Yok valla.
Vallahi şu an benim de onunla ilgili bir fikrim yok ama yani mutfak tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Allah izin verirse kapatacağımı düşünüyorum yani. Şurada da bir sriracha acı sosumuz var.
Oo.
Oo, nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? He? Hadi söyle bana. Söyleyemezsin. Şimdi bunu kapatacağız. Bak bakayım nasıl kapatacağız. Yani şöyle bir şeyler yaparız diye düşün, düşünce içindeyim.
Hadi bakalım.
İnşallah yaparız diye. Aha vallahi yaptım yaptım vallahi yaptım. Heh. Bak şimdi inşallah patlamaz. Heh.
Oo. Tamam sarıldım.
Tamam ya tamam. Burritocu açıyorum ben ya. Ben burritocu açıyorum. Bu benim. Şimdi seninkini yapacağız. Bakalım seninki nasıl olacak.
Tamam.
Sen yönlendireceksin beni. Şunu şöyle bir kenara alalım. Çünkü daha da kızartacağız onu.
Tamam.
Evet Ezgi Hanım, ne istersiniz? Söyleyin bakın bana şimdi. Bak.
Peynir.
Peynir. Tamam. Üste çizer koymayı unuttuk. Koyduk mu acaba?
Koydun hayatım lütfen.
Tamam. Tamam.
Daha ne kadar doldurabilirsin?
Şöyle peynir. Tamam. Başka?
Sonra şey. Aynen.
Zaten elimizde bu var.
Malzeme.
Sen pilavlı istemiyorsun o zaman.
Yok istemiyorum.
Tamam. Eti de az mı olacak seninkinin?
Sos koysak mı diye düşünüyorum.
Ne sosu istersin?
Ee, bilmiyorum, bakacağım.
Tamam. Şu kadar yeter sana. Değil mi? Yeter mi? Bak yetmezse koyayım.
Evet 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 yeter.
Tamam. Şunun üzerine biraz peynir koyalım. Kaşar peynir.
Evet olur. Maydanoz da istiyorum biraz.
Tamam. Şöyle. Hatta şunu da koyalım. Heh. Ustam size torpilli yapıyoruz fark ettiyseniz. Bir buçuk parası alacağım ha.
Eş, eş torpili deyip e,
Evet. Beni güzel güzel, güzel çek diye. Heh. Sonra buradan maydanoz.
evet. Tamam.
İstedim başka. Sos olarak ne istersin?
Bir de sos getirelim evet. Ranch olabilir hayatım.
Ranch sos, tamam. Ranch sosumuzu da sıkalım. Başka istediğin bir sos var mı?
Yok.
Heh. O zaman ne yapıyoruz şimdi?
Kapatıyoruz.
Biraz şu kaşar araya gitmesin diye düşünüyorum.
Çok oldu.
Tamam, şöyle yapalım, tamamdır. Şöyle kapat. Heh. Şöyle tabii seninkinin içine az koyduğumuz için hemen kapandı. Heh.
Bir de bir buçuk alacağım diyorsun.
Evet.
Şimdi karşılaş karşılaştıralım kime bir buçuk alınır.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Burritolarımız hazır. Şimdi bunu biraz ısıtalım.
Evet hiç farkı yok gerçekten.
Hem içindeki kaşar erisin hem de böyle çıtır çıtır olsun. Bir teflon tavayı önceden böyle ocağa koyup ısıtın. Sonra şu şey kısmı var ya, Onu tavanın alt kısmına gelecek şekilde koyup bastırın ki orası tutsun onu, olur mu? Şöyle bir koyalım biz. Bu ikisi burada oynasınlar. Sonra biz masada oynaşacağız. Gördüğünüz gibi her tarafını böyle nar gibi kızarıncaya kadar çevire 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 pişiriyoruz. Benim burrito hazır. Gördüğünüz gibi şöyle bir fırın kağıdına saracağım ki hem yerken kolay olsun hem de yerken kolay olsun yani. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şöyle alıyorum ve şöyle sarıyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle uçlarını büküyorum. Heh. Oo, mis. Mis gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? Hemen gösteriyorum. Nur topu gibi bir burritomuz oldu. Doğru mu? Bence doğru. Alıyoruz bıçağı ve açıyorum. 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 Açtım. O ne ya? O ne? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Hadi masaya gidelim. Masaya geldik. Ya şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Bu da şimdi Allah var yenir ha. Hazır mıyız Ezgi Hanım? Heyecan var mı? Döke saça yiyeceğiz herhalde bunu da. Şu kenarlardan dökülmüş. Ben bunları alır. Tekrardan bu içine koyar. Sonra da gömerim. Bir dakika. Bundan bir şey anlamadım tabii ki doğal olarak. Çünkü sadece kıyma vardı. Nar gibi kızarmış. Ezgi de salata yapmıştı. Narlı salata. Şu kasenin içinde narlı salata var. Yanında gene olmazsa olmaz şalgamımız var. Daha yemeğe başlamadan elim yüzüm battı. Ama olsun. Hadi izninizle güzel ve büyük bir lokma alarak oturumu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Oynuyorum bak.
Nasıl?
Süper.
Oh. Bir de senin salatanın tadına bakalım. Hmm, salata on numara. Narlı marlı.
Afiyet olsun.
Vallahi on numara olmuş. Bir lokma daha saralım. Çok bir şey anlamadım çünkü o yüzden.
Hı. İçini bir gösterir misin ekrana? Seninkinin içine. Dur şöyle yapalım. Hı. Vallahi tabii sen pilavlı istemedin.
Evet. Çok güzel olmuş, çok lezzetli.
Vallahi on numara olmuş. Harbiden şimdi eğri oturup doğru konuşsak on numara olmuş. Şimdi evdesiniz. Yani böyle çok kolay. Kıyma var mı? Var. Hemen mısır da vardır. Meksika fasulyesi yani ister koyun ister koymayın size kalmış ama biz aldık evde var diye onu da koyduk ama gerçekten pilavla milavla <laughs> harbiden çok iyi olmuş ya. Pilavlı bence çok iyi yani.
Hem de derlenmiş oldu, güzel oldu pilav.
Hı hı. Hı. Vallahi mis gibi olmuş. Dökülüyor değil mi? Dökülüyor tabii.
Aynen.
Oh. Bunu tek lokmada yutarım diye düşünüyorum. Hı. Vallahi mis ya. Çok beğendim. O mısır falan filan. Meksika fasulyesi harbiden değişik, gerçekten güzel olmuş yani. Hı.
Bir daha isterim bence ben.
Böyle acil yemeklerde böyle beş dakikada ne yiyeceğinize karar vermediyseniz, aklınızda bir yemek yoksa mutlaka yapın bunu. Çok kolay yani, on dakikada hazırladık. Güzel. İş görür. Hmm. Benimkinde acı sos var ya. O da güzel geliyor. Yani isterseniz turşu falan da koyabilirsiniz. Ne bileyim yani.
Benim de aklıma geldi, turşu gidebilirmiş.
Turşu gidebilir. Bu arada turşu getirmeyi unutmuşuz. <laughs> Neyse acı sos koyduk ya, ondan yeterlidir yani. Yalnız bir tane harbiden doyurmuyor ya.
Ben sana dedim. Bir de yok diyordun.
Bir tane daha yapmak lazım yani. Oh.
Vallahi salata acayip iyi olmuş.
Afiyet olsun.
Mis gibi. Deneyin, denetin. Yiyin. Atalarımız boşa dememiş. Yiyen dikilir, yemeyen yıkılır diye. Ya. İkimiz de bitirdik ha. Şakada karışık.
Aynen. Çok güzel olmuş ki.
Vallahi on numara olmuş. Gömülür yani.
Elinden akan yağa bak.
Karışma, aşk yaşıyorum. Şu an. Son lokma. Sizler için doymadım.
<laughs> İkinci gelecek.
İkinci geliyor. İkinci yükleniyor. Oo. Valla şalgamla da güzel gitti. Şimdi ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Bunun yanında da şalgam.
Harbiden şalgamla da güzel gitti. Sevgili dostlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Biz lezzet olarak gerçekten çok beğendik. Harbiden.
Gerçekten çok beğendik.
Harbiden güzel yani. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım ve çok pratik böyle on dakikada. Hemen kıymayı kavur, sebzeleri at, mısırı at, ekmeğin arasına koy, yapıştır, ısıt. Olay bitmiştir. Ondan sonra göm. Ondan sonra kafan yastığa rahat koyarsın. Ondan sonra mışıl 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 uyursun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Kendinize popüler davranın. Videomuzu da beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.